Ne haber Pakize? Geçtiğimiz pazar sıradan bir gün değildi.
Hot, hot. Hot, hot. I don't need no more good reasons to leave the seasons. This breeze is Jesus, the season's about as cool as my t-shirt. This chick is old school like Shell Toe Adidas. She feed me shellfish, I need it. Since I don't eat beef or chicken, pork always bleeding. Y'all had enough of your summer, go leave and go back to Bummer, Ohio. Why only wild out on the weekends? I'm on a surface safari with a stunner for certain. Sir, I'm sorry if you only thought of putting just your feet in. Now.
Ben ıskaladım ama anneler günüydü. Belki de tam da bu sebeple geçen haftaya bir anneler günü videosu yetiştirebilirdim. Yine de ister istemez insan annesiyle ilgili anılarını hatırlıyor. Doğduğumda sarışın bir bebek olduğum için kaşlarım görünmüyormuş. Bu durum da annem için böyle büyük bir eğlence haline gelmiş. Zira böyle kalemle bana kaşlar çizip katıla katıla gülermiş. <laughs> Annem anlatırdı. Yerlere düşerdim diyor gülmekten. Belki bir anneler günü videosu çekemedim ama bu konuyu da bir ucundan tutmak lazım. Zira şu soruyu sordum kendime. Yani bu anneler günü nereden çıkmış, bize nasıl hediye edilmiş, bütün dünya bunu böyle kutluyorsa mutlaka bir hikayesi vardır diye düşünüp basitçe araştırdım. Zaten internette şöyle bir karıştırınca ortaya çıkıyor. Aslında bir anne kız hikayesi olarak tanımlanabilir. Her ne kadar böyle romantik gelse de kulağa bir taraftan da karanlık bir yönü var. Reeves Jarvis aslında Amerikan tarihinde böyle bir kahraman olarak tanınıyor. Zira Amerikan İç Savaşı sırasında yaralı askerlere yardım eden bir kadın. Onların yaralarını iyileştiriyor falan filan. Bu arada hani kilisede eğitimler veriyor. Aynı zamanda savaş sırasında ve sonrasında çocuk ölümlerine dikkat çekiyor. Sağlıksız yaşam koşulları, hijyen eksikliği, kirli gıda vesaire gibi konularda bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyor. Reeves Jarvis bu çocuk ölümleriyle ilgili olarak kamuoyunu en iyi annelerin birbiriyle dayanışmasıyla yaratılacağını hayal ediyor. Dolayısıyla bir anne dayanışması yaratmak ve yılda bir kere de olsa Ülke çapında bir eyleme dönüştürmeyi istiyor. Fakat Reeves Jarvis 1905 yılında bu hayallerini gerçekleştiremeden hayata gözlerini yumuyor. Annesine büyük hayranlık duyan Anna onun hayalini yerine getirmek için bayrağı eline alıyor. Ve Anneler Günü'nü resmi bir zemine oturtmak için sanatçılardan gazetecilere, siyasilere, oraya buraya mektuplar yazmaya başlıyor. Annesinin ölümünden tam 3 yıl sonra Anna Jarvis onun eğitim verdiği kilisede bir anma töreni düzenliyor. Katılımcılara çiçekler dağıtıyor ve aslında ilk Anneler Günü'nü bu şekilde kutlamış oluyor. Aynı zamanda bu çağrılarına ilk karşılık veren de Batı Virginia oluyor. Eyalet bazında bir takım kampanyalar görüyoruz o dönemde. İşte çocukların annelerine mektup yazması, şekerlemeler alması, çiçekler hediye etmesi konusunda bir takım teşvikler var. Bu anlamda Anneler Günü'nün genelde kiliselerde kutlandığını görüyoruz. Ve nihayet 1914 yılına gelindiğinde Amerikan Başkanı Wilson, dönemin başkanı Wilson'ın attığı imza ile birlikte Anneler Günü Mayıs ayının ikinci pazarları kutlanmak üzere takvimdeki yerini alıyor. Ama hikayenin karanlık yönü asıl bundan sonra başlıyor. Çünkü özellikle kartpostal sektörü işin içine hızla giriyor. Hazır tüketim ürünü olarak piyasaya çıkan Anneler Günü kartları bir anda o el yazması mektupların önüne geçiyor. Aynı zamanda çiçek ve şekerleme fiyatları bugün de neredeyse iki katına çıkıyor. Anneler Günü'nün hızla ticarileşmesi Anna Jarvis'in hiç ama hiç hoşuna gitmiyor. Hatta bununla ilgili kimi markaya Anneler Günü adını kullandığı için davalar açıyor. Hatta ve hatta senatoya Anneler Günü'nün kaldırılması için bir dilekçe bile yazıyor. Attığı bu adım onun aslında hayatının sonuna dek vereceği bir mücadelenin ilk işareti olarak görülebilir. Çünkü bu davalar, şunlar bunlar sürekli devam ediyor ama zamanla ekonomik olarak zayıflıyor. Hatta sağlığını kaybediyor. Demans nedeniyle senatoryuma yatırılıyor ve 1948'de ölene kadar da orada kalıyor. Hatta kimi markaların Anna Jarvis'in senatoryumdan çıkmaması için onun tedavi masraflarını ödediğine dair iddialar da vardır. Basın da kendini anacak, onurlandıracak çocuklara sahip olmadan bu dünyadan göçüp gittiği için bunu bir ironi olarak haber yapıyor. Reeves ve Anna Jarvis'in Anneler Günü'ne dair ideolojileri bugün bizim kutladığımız versiyonundan çok daha farklıydı. Onlar bu özel günde annelerin birbiriyle dayanışmasını ve çocukların da o özel günde annelerin istedikleri gibi davranmasını, yaşamasını arzu etmişlerdi. Fakat az evvel dediğim gibi Anneler Günü fikri kontrolden çıkarak tamamen ticarileşti, tıpkı diğer özel günler için olduğu gibi. Geçen hafta Anneler Günü ile ilgili içeriği Atlamamın sebebi aklıma gelmemesi veyahut da tamamen bu özel günlere duyduğum alerjiyle alakalı olabilir. Çünkü ben reklam ajanslarında çalıştım ki reklam ajansları bir şeyi ticarileştirmek konusunda, bir şeyin ticarileşmesi konusunda sanıyorum ilk sırada yer alır. Nitekim bizim işlerimiz de yılbaşından başlar, işte sevgililer günü falan diye devam eder ki bu özel günlerde bizden çok özel tasarımlar yapmamız beklenirdi. Sonra Dünya Kadınlar Günü, Anneler Günü, dini ve milli bayramlar, Babalar Günü vesaire filan derken bir bakmışsın yılbaşına geri dönmüşsün. Yani koca bir rutin bizim için normal bir takvime dönüşmüş olurdu. Ki zamanla bu özel günlerin tasarımları bir ezbere dönüşmeye başladı. Aslında birbirinin aynısı her yıl çok da farklı olmayan tasarımlar yapmaya başladık. Belki de o yüzden bu özel günleri çok fazla sevemedim. Elbette ona hediyeler almak, sarılmak, kokusunda uyumak, kucağında uyumak, ona belki de buradan seslenmek. Bunları yapmayı çok isterim doğrusu. Zira annemden aşağı yukarı 700 kilometre uzakta yaşıyorum. Bu kanala yeni gelenler, beni yeni keşfedenler için şunu söyleyebilirim ki annem alzheimer. Yani benden aslında 700 kilometreden çok daha uzakta, çok daha derinlerde bir yerde. Her ne kadar ziyaret etsek de, yanında olsak da günden güne, haftadan haftaya, yıldan yıla beraber yarattığımız hatıralar onun zihninden siliniyor, yok oluyor. Halbuki annemle unutulmayacak anlar paylaştık. Benim için en önemli hikayelerden biri de şudur. Testisimde bir problem hissettim ve hemen doktora gittim. Doktor da biyopsi yapılması gerektiğini söyledi. Ve bunun yapılabilmesi için de ertesi gün ameliyat olmam ve yumurtamın bir tanesinin alınması gerekiyordu. Ben de o ameliyatı oldum. Ama bu durumdan ailedekiler dışında sadece anneme haber vermedim. Zira sonucu bekliyordum. Sonuca göre ona haber veririm diye düşündüm. Yaklaşık bir ay sonra galiba zaten raporlar bir kanser testi koymuştu. Artık annemden gizleyecek bir tarafı yoktu. Biraz böyle hani şimdi onu üzeceğim, kahrolacak falan filan diye, çünkü nasıl karşılayacağını bilmediğim için böyle sakin, <laughs> kimsenin olmadığı bir ortamda karşı karşıya oturduk ve anneme anlattım. Ameliyat oldum, yumurtalığımı aldırdım falan ve annemin tepkisini bekledim. Annem de aynı sakinlikte dinledi ve böyle muzipçe dedi ki boş ver oğlum dedi, tek taş daha değerlidir. İkimiz de böyle ağlamakla karışık kahkaha atarak birbirimize sarıldık ki ondan sonraki süreçte üstelik akciğerime de metastaz yapmıştı. Tedavi sürecimde annem zaten hiçbir zaman yanımdan ayrılmadı. Bütün o kemoterapi sürecinde de tıpkı ilkokulda beni elimden götürüp sınıfa bıraktığı gibi hastaneye falan götürüyordu.
6 saat boyunca seanslarım boyunca kah işte bir şey örüyordu, kah işte sudoku çözüyordu. Ama bir taraftan da orada benim gibi kemoterapi alan diğer hastalara falan da moral veriyordu. Kanser gibi zor hastalıklarda kişinin psikolojisi iyileşmesinde çok önemli rol oynuyor. Bu anlamda annem bana gerçekten çok büyük güç vermişti. Yani onun desteği ve sevgisi sayesinde bu zorlu süreci atlatabildim. Mesela bizim bu Bodrum'a taşınma hikayemizde annemin gerçekten önemli bir kıyağı vardır. Onu da buraya sıkıştırmak istiyorum. Zira bir dönem annem işte babam da emekli olursa birlikte Antalya'da yaşarız diyerek Antalya'dan bir ev tutmuştu. Hatta babamdan önce gitti orada düzeni kurdu. Hatta orada yaşamaya başladı. Babam da hafta sonları gidiyor falan böyle. Fakat babamı ikna edemedi. Zira babam hani Bebek'ten ayrılmak istemiyordu. İstanbul'u seviyordu. Dükkanı oradaydı. Dostları oradaydı. Gitmek istemedi. Bu arada biz de Bodrum'a taşınmaya karar vermiştik. İşte ev arıyoruz. Arada bir buraya geliyoruz falan filan. Annem dedi ki madem Bodrum'a taşınacaksınız, hani böyle otellerde, pansiyon köşelerinde sürünmeyin. O zaman ben de Bodrum'a taşınayım. Orada işte bir evimiz olsun, size de bir kapı olsun diyerek hakikaten de bir günde evini Antalya'dan Bodrum'a taşıdı. Ve bu annemin bize yaptığı en büyük kıyaklardan biri oldu. Zira biz bu eve taşınmadan önce 8 ay annemin o giriş altındaki evinde kalmıştık. Orası bize bir yuva olmuştu. Yani böyle bir dolu güzel anım var annemle alakalı. Her ne kadar bir anneler günü içeriğini, zamanını kaçırmış olsam da ben yine de buradan annemi sevgiyle kucaklıyorum. Keşke eskiden olduğu gibi şimdi de saçlarımı okşasa böyle beni mıncıra mıncıra sevse. Dünyaya geldiğim andan itibaren ondan çaldığım zamanı ona geri verebilmeyi çok isterdim doğrusu. Bütün o uykusuz gecelerini, yedirmek, giydirmek için peşimden koştuğu günleri, aptallıklarımla, şımarıklıklarımla kaçırdığım keyfini, gençliğini, hayallerini ona hediye edebilmeyi gerçekten çok isterdim. Eğer yapabiliyorsanız sadece bir gün değil, bence her gün annenizi arayın. Hatta annenizle de yetinmeyin, babanızı, kardeşinizi, amcanızı, halanızı, teyzenizi, büyük annenizi, büyük babanızı, dedenizi, artık kim varsa yapabiliyorsanız sık sık arayın. Bu vesileyle de bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok iyi bakın, sıhhatli kalın, hoşça kalın.